Herkese merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle büyük çılgınlık yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buralarda bir sürü bisikletler var ve bunlarla dağdan aşağıya doğru gördüğünüz gibi en yüksekteyiz. Buradan aşağıya salacağız kendimizi ve aşağıya doğru uçacağız. Bakalım neler olacak. Gördüğünüz gibi Franklin'le e, bisiklet elbiselerimizi, motorcu elbiselerimizi giydik aslında. Bu bisiklet elbisesi de olabilir aynı zamanda. Evet. Bu motorcu diye geçiyor aslında ama bisiklette süreriz yani. Burada çeşitli bisikletlerimiz var. Evet. Hangisini sürelim diye baktığımızda arkadaşlar çeşitli bisikletler. Tabii ki de hareket bisikletimiz var burada. Burada böyle değişik bisiklet ve en çok da benim dikkatimi çeken tabii ki de yeşil rengi benim en sevdiğim renktir arkadaşlar. Ve yeşil renkli olan ve dağ bisikletine benzeyen tekerlekleri böyle biraz dişli olan bu bisikleti seçiyorum. Bakalım. Şimdi bisikleti sürerken böyle sürüyoruz, evet. Ve hız, oo, çok keyifli be. Bisiklet sürmesi de ayrı bir keyifmiş, evet. Birazcık şuralarda gezinelim. Evet. Yolum. <laughs> Aşırı keyifli olmuş şu anda. Oo, fotoğraf çekiniyorlar. Benim fotoğrafım. Neyse biz bir dağdan bir inelim, geri çıkalım. İşte bu macera başladı. Bakalım yolda ne kadar gidebileceğiz. Evet. Evet. Oo, sesler falan mükemmel. Bisikletten çıkan sesler falan. Of of. İşte bu. Woo! Hayır hayır, düşme düşme. Çok keyifli şu an. Evet. Bisikletin sesi de beni... Aa, hayvanlar var. Ama dağ aslan olamaz. Aha, ona binebiliyormuşuz. Birazcık daha hız vereyim mi arkadaşlar? İster misiniz hız? Oo, biz buradan var ya daha of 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 daha biz şu anda yoldan iniyoruz arkadaşlar. Tabii ki de bir sonrakinde farklı yerlerden inebiliriz. Hatta zaman kalırsa yine dağdan direkt ineriz. Ve şu an gördüğünüz gibi mükemmel keyifli. Hayır, düşüyoruz. Oo, az daha gidiyorduk be. Olamaz böyle bir şey. Of of of. Tabii ki de buradan indikten sonra bir de niye hızlı gitmiyor? Daha da caps lock yapacağız. Evet. Evet. Oo, al işte bayır yukarı olunca işimiz değişti. Bunu neye hızlandırıyor arkadaşlar? Caps Lock diye biliyorum ben ama Caps Lock değilse. Başka. Oo, işte bu, işte bu macera bizim işimiz. Evet, oley. Woo. Şu anda yaptığımız bir şey yok aslında. Buradan direkt aşağı doğru direkt uçuyorum arkadaşlar. Yola gördüğünüz gibi. Ve şuradan uçuyorum. Hazır mısınız? İşte bu, oley. Tabii ki de kestirmeleri kullanacağız aynı zamanda. Woo! Çok yüksek bir yer bulursak arkadaşlar aşağı atladığımızda tabii ki de ne yapalım biliyor musun? Dur bakayım bunu bu ha bu zıplatıyor, evet. Space zıplatıyor. Evet ya, caps lock tamam. Bu bisiklet sonuçta bisiklet araba gibi hızlı gidecek değil ya, ben de motor gibi hız bekliyorum da gerçi. Evet. Haydi yaparsın sen bunu. Birazcık şöyle şey sürelim, F P S modu, evet. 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 Dur bakayım yolun nereye gittiğini biraz görelim.
Oo, tekrar bir dağa tırmanma. İşte şu uçurumun kenarında giden yerler beni adeta çok keyif veriyor. Oo, çekil önümden. Bisiklet geliyor abi. <laughs> Az daha çarpacaktım da acıdım ya. Çarpmadım. Niye çarpmadıysam keşke bir çarpsaydım ona. Evet. Şu anda bayağı bir indik aşağısında. Dur bakayım. Evet. Nehre doğru iniyoruz. Artık macera bizim işimiz. Evet. Hala bisikletten düşmedik arkadaşlar. İn- İnanıyor musunuz siz buna işte? İnanıyor musunuz böyle bir şey olduğuna? Oh yeah. Hayır, hayır, hayır. Düzel, düzel. Uf. Az daha çakılmayı. Uuu. Mükemmel bir maceraydı be. Mükemmeldi. Bunu burada parçalayalım. Evet. Oo, resimlik, tam resimlik ha. Mükemmel resimlik. Burada bir şey ses geliyor ama ne sesi olduğunu anlayamadım. Hemen yukarı çıkayım, evet. Hızlı bir şekilde tekrar yeni bisikletle tekrar atlayalım ve değişik maceraları atlayalım. Evet. Uf be, elbise de iyi yakıştı. Tam bisiklet, insanın bisiklet süresi geliyor böyle. Hemen aynı bisikletin farklısına binelim veya bu sefer şöyle bir bisiklete mi binsek? Ama o bisiklet güzeldi ya. Durun ona bir daha binelim ama bu sefer başka rengine binelim. Sarıya binelim, evet. Uf, bu sefer de bu taraftan değil de bu taraftan gidelim bakalım. O tarafın yolunu öğrendik artık zaten. Bir sonrakinde hatta bakayım bir şöyle aşağıya. Dur bakayım şöyle fren. Fren, fren. Oo, hedefimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi silah tuttuğumuz yer var ya. Oraya şuradan direkt aşağıya doğru öyle dalacağız, tamam mı? Durun. Bakın buradan ineceğiz. Gördüğünüz gibi şu ileriki dağdan da düz aşağı doğru direkt şu tarlalara doğru yardıracağız. Evet. Evet. Oo, bu taraf daha bir keyifliymiş. Her taraf uçurumlarda. Evet. Şimdi şuradan aşağı dönüp direkt aşağıya doğru basacağım arkadaşlar. Evet. Of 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 of. Evet. Evet geldik. Bakalım oraya doğru mu yol? Zaten oraya doğru gidiyormuş yol. Evet. Evet. Ama biz tabii ki de yol kullanmayacağız ve tarlalara doğru yardırıyoruz. İşte bu. İşte bu. Mükemmel keyifli şu an. Of. Oo. Buralar ulan mükemmel sekiyor da şöyle bir rampa olsa da rampadan uçsak hareketler yapsak. Evet. Ama rampa ne gelmedi hiç önümüze. Zaten burada rampa ne arasın? Evet. Şuradan gideyim şöyle. Buralarda ins- Uuu. Uf be, şu düştükten sonra hızlanması benim mükemmel. Of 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 of. İşte bu, işte bu. Ah be. Bisiklet sürüyoruz. Bisiklet şuraya hareket yerleri koysaydım ya. Bir sonrakinde arkadaşlar koyabilirim aslında. Oo. Evet. Evet ve tarlaya gelmeyi başardık. Tarlaya geldik. Ama şurada da bir hareketsizlik oldu, evet. Oo, bisiklet adam suçlu kovalıyor. Biz bisikletimizle onu yakalayıp engelleyeceğiz. Evet. Yetiş hadi. Hadi yetiş. Aha. Yakaladı mı? Oo, adam basmış gidiyor. Bas lan. Lan bas lan. Alo. Aha, adamlar fark attı gidiyor. Biz bunlara bir hızlanalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geliyor. Önüne barikat kurdum ve Polisin bunu yakalamasın. İn lan, in. Polis bana bana ateş ediyor. Polis vur bunu, polis. Polis vur. Polis. Adam ol. Oo, polis ezdi geçti. Polis ölme polis. Bu sefer arkadaşlar mavi bisiklete binelim, evet. Ve ineceğimiz yol neresi olsun? Şuradan direkt mi insek acaba? Evet, in be. İn be. Sen yaparsın, hadi düşme bu sefer. Bu sefer düşme. İşte bu. Bu sefer daha bir dikten iniyoruz arkadaşlar. Woo! Of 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 of. En keyiflisi burası şu anda. Bu en çok bundan zevk alıyorum. Evet. Evet. Bas. İşte bu. Oo, hareket yapmayı başardım bu sefer, evet. Of of of. Oo. Fena çakıldık be. Bisikletim nereye gitti? Gerçi buradan sonra hızlanılmaz. Hemen en başa dönelim ve tekrar bir daha deneyelim, evet. Bisiklete binelim ve arkadaşlar şunun ucundan aşağıya doğru atlayalım, evet. Bunu yapalım. Bu çılgınlığı yapalım. Aslında bu sefer motorla inelim be. Şurada motor gördüm. Bisiklete zaten yaptık aynı şeyi. Bu sefer motorla yapıyoruz arkadaşlar. Şuradaki turistlerden birinin motorunu çalıyoruz ve motoru yapıyoruz. Evet, Sanchez. Sanchez'e bin hemen. Oo, motorun sahibi de burada değil, evet. Şimdi ucundan aşağıya doğru motorla uçacağız. Oo, kaskımızı da taktık, işte bu be. Bu kaskı en başında takmalıydık, evet. Hazır mısınız? Woo! Uçuyoruz. Taklamızı attık ve motorla maceraya başlıyoruz, motor macerasına. Senin gibi maceraya hemen geldi. Motorla ben buldum ya. Motorla arkadaşlar o yoldan gideceğiz. Motorla yoldan gitmesi en keyiflisi olur tabii ki de, evet. Evet, en keyiflisi motorla hız yaparak bu yoldan inmesi olacağı için. Evet, şimdi yoldan çıkmadan motorla gideceğiz ve mükemmel. İşte bu. Çekil çekil çekil. Hemen şuradan uçalım be. Uuu, motorla işte. Of of of. Bir bunu yapmadığımız kalmıştı işte, bir de bugün bunu yapıyoruz. Uuu. Uhu. Ah be, kurtaramadık motoru ya. Motoru nasıl kurtaramadık? Ve tekrar deniyoruz. Bir kez daha, bir kez daha, evet. O kadar keyifli ki yani arka arkaya deneyebilirim bunu. Ve yolun aşağısına bu sefer ineceğiz, evet. Çıktık yoldan. Biraz fren de kullanalım. Birazcık da fren. Bak bir kere uçtum. Uhu! Bir kere uçtum mu bir daha kontrol altında tutamıyoruz, evet. Bakın. Uuu, mükemmel be. Uç. Uç bas buradan, artık gidiyoruz. Ana yola doğru gidiyoruz. İşte bu. İşte uç buradan. Uhu!
Mükemmel. Oo, tam taşa düştük be. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz.
Ah, crap, that hurt.
Koş be, yetişirsin o motora. Motor gidiyor, koş. Koş, motor gidiyor, koş. Bin bakalım. Of be, motora bak. Vay, tren yolundayız. Ha aşağı. Oo, motorcular gidiyor. Motorculara biz bir dalaşalım bakalım. Tabanca, tabanca, tabanca. Evet. Oo, efsane vurdum ha. Oo, bana ateş ediyor ne?
Any more you mark?
Motorcularla.
I guess not, huh?
Evet. Şu öndeki kaçtı bayağı. Yap hızı. Haydi bakalım aslanım, bas gaza. Of be, tabancayla motorla saldırması da ayrı bir keyif zaten. Şunlara bir selam verelim.
No! What's wrong?
Lan tamam bak, teslim ol. Ben size selam verecektim, siz daha kaçıyorsunuz. Ben size kafandan bir indireyim, al sana. Al, arabanızın tekerlerini patlatayım da siz görün, al. Hiçbir yere gidemeyin, al. Ne oldu şimdi? Evet arkadaşlar, bugünlük de çok çılgın ve güzel bir videonun sonuna geldik. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.